Evet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yeni oyun serimizin e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu araba yani arkadaşlar son önceki videomuzda sekizinci level araba yaptı. Ben çok ufak kaçtım, altıncı level arabayı yaptım. sekizinci altı level araba spamladım. Bir kere kolay olsun diye videoda. Level kırk iki ya da kırk bir. Arkadaşlar bu arada e, önceki bu videoda e, bu serinin videosunda e, telif yemiştim. Yok, telif hakkı demişti. O yüzden arkadaşlar e, maalesef ki e, e, şarkısını açamadım. A- açamıyorum arkadaşlar. Eee bekleyin arkadaşlar. Ortaya koyacağım kamerayı. Level kırk dört ya da elli dört ne işte ya. Levelin ismi önemli değil ki. Aha. Sizinle beraber çok level geçmişiz. Aa, telefon kasıyor arkadaşlar biraz. Ee, eğer telefonunuz kötüyse bu uygulamayı önermem. E, lütfen e, bu uygulama iPhone'ların Android'de de var arkadaşlar. E, ben indirmeyin ya. İndirmeyin. Çok kasıyor arkadaşlar. Telefonu nasıl kastırır? Öyle bir kasar ki böyle diye don, dona kalıyor telefon. O yüzden e, benim telefon çok az kaliteli, çok az kaliteli olduğu için zor zor kaldırıyor benim telefonum bu uygulamayı. E, size önermem arkadaşlar. E, zor zor kaldırıyor telefon bu e, uygulamaları. Approved, approved. I don't know. Bir şey olmaz. I don't know. Approved, approved. Ya adamlar beni geçti geçti oğlum ya. İkinci oldum. Arkadaşlar çünkü arabanın hızı yetmiyor ya da işte telefon kaçtığı için, yoksa ben yapıyorum iPhone'dan. iPhone kaliteli olduğu için yapabiliyorum arkadaşlar benim diğer telefonda.
Benim iki telefonum var. E, dört hesabım var. E, babaannemin telefonunda Utku'nun Maceraları iki var. Babamın telefonunda üç video var zaten. E, bu e, kanalım, e, ana kanalım. İşte bu, e, bu, kanal, bu telefonda bir kanal açmıştım Utku'nun Maceraları diye, hiç değiştirmemiştim. Hiç, e, is, ismini e, yirmi altı aboneydi en son. yirmi yedi abone de olmuş olabilir. Hayır ya, geçmişler beni. Lan üç kişi var burada. Yok. Vallahi eminim. Ben olunca üç kişi oldu sayıyor oyun. Üç kişi vardı. Ha burada da e, ha bir de hile demiş olabilirim. Arkadaşlar hile değil bu arada ya. Gerçek sadece oyunda böyle işte e, hatalar oluyor, onları kullanıyorum sadece arkadaşlar. Beni ciddiye almayın. Bu cidden hile değil arkadaşlar. E, sadece e, level e, zor yerince yapıyorum bu şeyini. Gerçek hile değil. Ulan işte ben şimdi, şimdi yaptığım şey ya hile diyorum ama hile değil bak. Gerçek hile olsaydı oyunu ko kodlarıyla oynardım. Ama oynamıyorum kodlarıyla. Gördünüz mü? Bak dürüstüm ya. Aa, bariyerin üstüne düştüm piç. Adam bizden daha önde ya. Hayır. Evet. Yaptım arkadaşlar. yüz on dört. Arkadaşlar bugün on seviye araba yapacağız. Herhalde ama on seviye ya da on bir seviye araba yapacağız. Kaç dakika olmuş? beş dakika. yirmi dakikaya kadar uzatacağız arkadaşlar. yirmi dakikada zaten bitireceğiz biliyorum. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Arkadaşlar e, haritayı e, arkadaşlar ekran e, kaydediciyi değiştirdim ben. Daha iyi diyor hem de e, şey oluyor arkadaşlar, hem de e, yüz kamerası da oluyor. Ben yüz kamerası ne seviyorum yani, yapmak istiyordum. Sürekli YouTuber'lardan görüp yapmak istiyordum. Oha, ters uçtum bu arada. O yüzden de arkadaşlar bunu indirdim, daha güzel. Yani herkesin hayalinde vardır bu yüz kamerası şey. Bak şurada kare. Kare şeklinde. Öf. Arkadaşlar topum yakıyor.
Ee, arkadaşlar bakın. Ee, manyak topu. O şekilde. Aa! Arkadaşlar görmemiş de olabilir. Ben kamerayı görmüyorum ki. Ben yüzümü telefona işte telefona bakınca görüyorum. Kamerasına bakınca göremiyorum. Ee, bir dakika. Hop. Tak. Tu. Ti. Ta. To. Tik tak to'yu bilen var mı lan? Tik tak to'yu bilen yoktur belki. Ama belki vardır bir ihtimal. Bir ihtimal. Oyun ama o yine de tik tak toe dedim. Tik tak toe. Tik tak toe. Arkadaşlar bu arada altı level araba spamlanıyordu. Hala altı levelde. Sonra araba yapınca yedi level spamlanacak. Yani iki level aşağı. Ama arabamızı iki level aşağısında araba spamlanıyor. O kolay olsun istemişler. Gerçekten de kolay. Ben on yedi seviye araba yapmıştım iPhone'umda. Çok güzel olmuştu ya. on yedinci seviye araba ambulans bu arada. on altıncı seviye araba e, Tofaş markasında e, jet motor gibi bir şey var. on beşinci araba da şey herhalde ya. on beşinci araba da iyi. Ama çok hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum. onuncu araba ama polis arabası arkadaşlar. onuncu seviye araba. Polis arabası. Kaçıncı da olduğuna şuna verden sonra bakacağım ya. Oha! <laughs> Geç, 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 geç. Arkadaşlar siz ben kaliteli izliyor musunuz? Kalitesini e, onda on üzerinden puanlayın arkadaşlar video kalitesini. Ben de puanlayacağım arkadaşlar. Sizin de düşündüğünüze bağlı e, değiştiririm ben haritayı. Ama değiştirmek de istemiyorum. Bakın, bakın haritanın dışına çıktım bak. <laughs> Bu arada oyundaki bug'ı düzeltmişler. Haritanın aşağı düşünce tekrar yeniliyor. Aa, dokuzuncu seviye araba yapacağız. dokuzuncu seviye. Ta. Bu ne lan? Mercedes bir şey daha. Şey daha mı? Ha, Toyota bu. Toyota.
Ya! Bak şimdi öyle bir ittirdim ki benim gücüm itti. Benim gücüm gücüm itti. Gücüm de itti. Hayır. Arkadaşlar bu arada e, oradan atlamak istemiyorsanız böyle yapın diyecektim. Yapamadım ben de. Ben nasıl bir beceriksizim? Çok iyi bir beceriksizim. Yapamıyorum ya arkadaşlar, bir dakika durun. Bir kendimi bir toparlasın. Kaçıyorum. Cidden kaçıyorum. Ha, bu arada artık yedi level araba yapacak. Burada gösterildiği gibi güzel top çok iyi bence ya ekranda. Ha, yeni arabamız yetmiş canlı. doksan beş hızı var. yedide kontrol edilebilir. Zaten yedi kontrol edilebilir. E, az bence. Tofaş da iyi kontrol ediliyordu. beş olmasına rağmen. Her düşüklüğüne göre bir şey yapıyor. Yok yani. Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hayır. Ay yapabildim, yapabildim, yapabildim. Ah oldu, tamam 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 tamam. Ama oyun beni burada spamlarsa ne olur ya? Oğlum. Şu O E, O E oyunu var ya, O E oyunu. Şu O E adlı oyun vardı ya, o O E. Aa şey bu arada e, diğer araba sürme oyunu var ya. O araba sürme oyunu da neden gelmiyor biliyor musunuz? O seri bitti o araba oyununun. Bu araba oyunun da serisi bitsin. E, turbo diş motor içeriz. Sonra başka bir bir de motosiklet oyununa geçeriz. Sonra başka oyunlar buluruz. Mobil oyunlar buluruz. Ve internetsiz mobil oyunlar var bu arada. Çok iyi. O mobil oyunları ben çok seviyorum. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Neyse. Kaç dakika olmuş? on bir ve on iki dakika. Dakika. Patita. Neyse. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Adamı da ittiririm, bariyere çarptıramam oy. Ah! Adam beni ittirdi. Sağ ol kardeşim ittirdiğin için. Ah! Eee! Öldüm. Allah! Hmm. Aa ittirdim.
Yeterim. Bakma bot yiyecek bu arada. Bu dünyada yan bakma bot yeniyor. Ama e, yeri ki on beşinci dakikaya kadar yapacağım çünkü bakma bot e, yok, kardeşler çekim hazırlığını yapmam lazım arkadaşlar. Çok acele var, o yüzden on beş e, dakika olacak biliyorum, kısa olacak ama ne yapalım arkadaşlar, uzun video sevdiğinizi biliyorum da shorts videolarım daha çok izleniyor. E, bu arada e, Necati Lahmacun ve Mısır gösterdiğim shorts videosunu yapmıştım zaten. Adını da işte Los Pingüinos bilmem ne de şarkının adı. Aha! Los Pingüinos Madagascar I Kawasaki Kago Griko E Stripper. Yaptık yaptık. Aynen aynen yaptık yaptık. Aynen aynen. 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 Ee, ee. Hiç alamadık ki. dokuzuncu, yedinci seviye araba alamadık. Çok pahalı oldu arkadaşlar. Arabaların fiyatı ya. Madagaskar köpeği. Ay çarptım. Ay çarptım. Ay çarptım. Ay çarptım. Oyun donuyor bende arkadaşlar. Siz izlerken de oyun donuyor mu? Bende oyun donuyor. Çok donuyor. Ben izlemiştim bu oyunun videosunu. Sıcak kardeşler, Bakma Mutlu'ya yetişmeli arkadaşlar. Çünkü Bakma Mutlu çok bölüm var. İzleyip bitmez, ben e, arkadaşıma da izletiyorum. Arkadaşım çok beğendi. Önce hesabımda izletmiştim. Önce hesabımda kapandığı için e, yeni hesapta izleteceğim hepsini. Of. Abi bitmiş, on beşinci dakika gelmiş. Arkadaşlar e, bu, bugün e, dokuzuncu seviye araba yaptık sadece. Çünkü arkadaşlar arabanın fiyatı e, pahalaştı. on beşinci seviye araba yapınca oyunu bitireceğiz. Eğer merak eden varsa da e, ben iPhone'umda sizi göstereceğim. Hadi bay bay.